Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Captain Tsubasa Voll Evolution 2'ye kaldığımız yerden ve 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Roberto bilgilerden diyor ki orta sahaları çok tehlikelidir diyor. Forvet ve orta sahalar çok iyi anlaşır diyor. Takımımızı görüyorsunuz zaten. 4-3-3 olur mu? 3-5-2 daha mı mantıklı oluyor ki? Yani 5 numara daha şu an yani 3-5-2 3-5-2 yani Tsubasa daha fazla ileride oluyor. 4-3'te Tsubasa geri. Yok lan, Tsubasa her zaman aynı. Ve başlayalım başla. Daha önceki video çekmiştim. Ayağım var yana. Ve kaç kaç bitti biliyor musunuz? Bakın buradan vuracağım. 7-6 yenildim. Buradan vuruyoruz abi. İlk golümüzü atalım da. İlk golümüzü atalım. Çık. <laughs> Utanmaz engelleyecek ya. İlk golümüzü attık. Kaleye neyim girmiyorum abi. Orta saha yapıştırıyorum işte. İlk golümüzü attık abi. Orta sahaları, forvetleri tehlikeliymiş. Bu adam tehlikeli işte. Bu adam manyak. Şimdi çalımı görünce yapıyor bakın. Bu çakma sodamız. Çakma soda alamadım. Evet işte o forvet de bu forvet. Yapıştırdı ve biz de ikinci 1-1 oldu. Demek ki kurtarırmış lan. Gireceğim. Şu an boğazım çok kötü acıyor çünkü. Pardon. Çok kötü boğazım acıyor arkadaşlar. Boğazım acırsa ben dayanamam. Yine de puştu. Helal aslanım be. Sanki kendisi şey anasını satayım. DC Kas gibi. Tackle yapıyorsun, intercept yapıyorsun, adam şut çıkıyor alıyor. Adam kafana.
Tamam mı? Ella. Dedi ki Çakma Orame. Biz size top verir miyiz? IQ dedi. Evet abi, Tsubasa'ya bir ikinci çektirme şansımız var mı? Allah abi, özel şutmaya vurmaya gerek yok. Ah. Aha. Çakma Ishizaki. Forvetler abi. Al şunu. Allah abi onu. Çakma soda. Çakma soda ilerliyor. Çakma soda. Çakma soda. Eğer geçerse bitti bu iş, gol. <laughs> Geçmiyor ama. Geçiyor mu ya? Allah şunu. Ya sen harika detaysın. Ya. Bir SG ya. Ya bir SG ya. Hadi bakalım. Gel. Hemen buradan. Tsubasa Bey'e. Alalım abi şutumuzu. Allah sana kafa. Gol. Güzel. 2-0. 3-0'dan zaten 7-6 yapmam da benim bir mucizeydi ama yaptırdım arkadaşlar. Yaptırdım. Arkadaşlar buradan hızlandırayım istedim. Bir şey anlayamadım. Görüyor musun? Hiçbir şey anlaşamadım. Lan. <laughs> Kimse bunu IQ'm hala yerinde demez. Ve aldı topu. Vay vay vay, takımların kaptanı. Takımların kaptanı dedi ki ben proyum, o yemem motherfucker bitch dedi ve topu aldı. Gel Tsubasa, gel abicim, gel abicim. Tsubasa'ya gel diyoruz. 8 numara. Aha. Benim pasım kimse tutamaz dedi 8 numara. Ve önümüze kaleci. Ama yok artık. Şut indireceğiz. İndirdik. Dız bız. Orada acaba tutamazsan olur. Öyle bir animasyon yapsalar. Belki bir şans, anladın mı? Bakın bakın. Hızlı olacak bak. Çakma soda. Çakma soda alırsa kaptan. Alamadı ama.
Çakma Soda'nın kardeşi Çakma Kisuke. Çakma Kisuke yok abi. Sağdan sağa geçiyoruz zaten. İkinci gol yedik. İkinci gol de yedik. Aha. Gücü bitsin artık ya. Penaltı. Hocam sağ. Ya, hayır. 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 No no. Hayır. Gerisim geliyor. Çünkü boğazım acıyor arkadaşlar. İnşallah Tsubasa'nın önünde olur. Ama tabii ki almazsa. Tsubasa'nın önünde olmayacak ama. Hop. Gücümüz 607 abi. Vur yapıştır işte be. İlk yarı 3-2 üstün bırak kapatalım. Birisi daha çıktı. Birisi daha mı çıktı? Hayır. Tek kaleci kaldı. Gol. Aklım oradan vurduğu zaman Tsubasa'nı sakat kaldığı zaman Jito 3-0 yenilirken 4-3 yapması olur. Ortadan vuruyor drive drive drive. Alsaydın kaptırdın. Dıdın. Hemen yenmemiz gerekiyor. İşte. Ultra lüks. Pes. Şu an hareket ediyorum. Maçın ilk yarının bitmesini bekliyorum. 4 saniye. Evet 4 saniye. Bizim başlar sonra. İlk yarı bitti. Uzun mu? Bunlar hareket etmiyor. Aklım ortadan pas gelsin mi? Ama. Anladın mı? Retro. Alsın kaptan abi. Alsın. Alsın. Oraya alsın. Orada görmeyelim onu, anladın mı?
Şu maçı hemen sağ salim bitirmek istiyorum ve iki maç yapmak istiyorum bu bölüm. Yok, yapamayacağız gibi gözüküyor. Tsubasa sen de alamazsan abi. Sen de Tsubasa olma ya. Yeah. Sen de alamayacaksan kim alacak Tsu? 400 güç mü abi ya? O zaman normal şut vuralım abi, dur. Bir birkaç daha yapalım. O zaman hayır abi, normal şut. Normal şut adamım. Normal şut. Kurtardı lan. Elleri kırıldı, kurtardı piç. Tsubasa. Normal şut. İnanılmaz bir şut geliyor sayın seyirciler. Böyle bir şut görülmemiştir. Kornerden ama kaleci son anda. Kaleci son anda. Son anda kaleci Muslera. Şimdi 9 numaraya gidiyor pas. Ama pas yetişecek mi? Hayır tabii ki. Çünkü o defans piç. Tsubasa atıyor. Hız oluştu. Kimse çıkmadı. Hiç kimse bulunmaz. Maç bitmiş. Maç bitmesine izin vermeyeceğim diyor. Defans ama kaymak bir işe yaramıyor. Ve bir tane çakma sonra çıktı o da. Ama top krala geldi. Kral ilerliyor. Kral, kral. Vuruyor ama. Acımadan vuruyor. Vurdu acımadan. Eğer çakma be. Çakma be. Çakma be. Oh yeah. Çakma urabe is coming. Eğer top geçerse bitti. Top geç. Hemen indi. Tamam. Vur lan aslanım. Ya, vur lan. Kurtaramaz. Birisi daha geldi, inanılmaz. Kale boş. Bakalım başka var mı? Bir vuruş daha geliyor. Bir vuruş daha. Kaleci yakalayamıyor. 4-2 oluyor. Tsubasa kun diyor yeah göbek atan man diyor. Şimdi 15 dakika yazandır. Ne oluyor artık ben de anlamıyorum. Helal.
Çok Nasıl yenildi? Çok güzel. Hop. Bırak. Bırak. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Yoruldum dur. Yoruldum dur. Tsubasa'ymış lan. Tsubasa'ymış lan. Ama Tsubasa. Tsubasa gerek insan var mı? Kaleci yerde. Benim için gidiyor, yardırıyor. Kaleci Gol! Ne? Tsubasa'nın gücü var. Tsubasa'nın gücü var. Tsubasa'nın gücü var. Ama geçerse. <laughs> Geçmedi, geçmedi. İkinci gol geliyor. Hayır, hayır. Sakın. Sakın 4 4 gelmez. Gelmez ya. Abi özel şut geldi, gol. Gol. Gol abi. Ya abi ama yapma bunu. Bırak da tamam. Gol atsınlar ya. Yanlışlıkla kaydettim de IQ'm sıfır. Oh. Yeah. Oh yeah, come on. Yani diyor ki defansları diyor çok güçlü diyor. Dikkatli ol diyor. Hay diyor bizim Izawa Tsubasa ya şurada. Niye siyah formalı bu çocuk adamlar? Niye bizim gibi nur? Nur değil yani. Nur takımı değil yani bembeyaz. Tsubasa herhalde niye bembeyaz olduğunu anladım ben. Herhalde Tsubasa'nın yüzünde nur. Pembe saçlı bu adam, acaba bu adam mı korkunç olan? Soda gibi. Olmadı. Geğireceğim. Biz yenilmeyiz dedi. Burada abi oluyor. Biz yenilmeyiz abi. Biz kolay kolay gol yemeyiz. Biz Leyla ile, biz takımlan Leyla ile Mecnun'uz. Öyle değil mi? Tamam. Şöyle abi attım. İlerle Ronaldo. İlerle Terminator. İlerle. Ama Şey. Hocam faul. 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 Hocam al şunu. Uyguya benziyor. Ama Tsubasa sen nesin böyle ya? Armut mu? Tsubasa mısın sen? Yuh artık. Bu adama çok ulaştırdıklarına göre bu adamda bir şeyler var. Ya da bu adamda var. Ama bu adamda çok var. Elle de kurtaralım. Ha? Elle de kurtaralım. Risk. Risk. Risk budur. <laughs> Risk budur abi. Risk budur artık çalışmamıza. Hepiniz hoş geldiniz. Fazla yaklaşma. Buradan vur aslan. Kaleciye gidiyor. Kaleci. Nasıl oyun? La oğlum bu oyunun dokunmatayım. Bu nasıl oyuncu var? Tsubasa. Ben Tsubasa kan. Yıka dedi, vurdu. Ya böyle olmaz öyle olur derler çocuk adam. Neyse burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz. Apşu. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha gözüm yanıyor. Kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Vay vay gözüm yanıyor lan. Yay, kanala abone olun. Bakın şu simgeyi arkadaşlar. Bekleyin. Şu simgeye abone olun. Gördüğünüz gibi burayı boş verin. Şuraya. Öyle abone olun. Hoşçakalın. Öpüyorum. Bye.